Duyacağınız türküyü söylemek bile benim için tüylerimi diken diken edici bir şey.
Büyük heyecan. Ünal abi, biz neredeyiz?
Teslim Abdal'ın sandukasının önündeyiz. Eski dibek taşı.
Peki Ünal Bey, bu nedir? Yani burada gördüğümüz taş.
Bu taşımızın da özelliği kartal başlığının üstünde olmasıydı.
Huşu içinde gezebildiğimiz böyle çok dingin bir yerdeyiz.
Dünya malına güvenme, engin ol gönül engin ol. Merhaba sevgili dostlar, ben Hasan Başkaya. Bugün değişik bir konseptle beraberiz. Bugün güzel köyümdeyiz. Teslim Tekkesi adı verilen güzel bir semt burası. Denizli Cankurtaran'a bağlı. Yanımda da bu yöreyi çok iyi bilen iki tane konuğum var. Devrim ALKAYA hocam, Pamukkale Üniversitesi öğretim üyelerinden. Ve yanımda Ünal Türkoğlu, Denizli Yörükler Derneği Cankurtaran temsilcisi. Bugün burayı sizlerle tanıtıp arkamızda gördüğünüz türbede yatmakta olan Teslim Abdal'dan güzel bir türküyle de bu yayınımızı sonlandıracağız. Ondan önce sevgili konuklarımla burası hakkında birkaç sohbet edelim. Evet hocam.
Önce Ünal Bey başlasın. Ünal abi, biz neredeyiz?
Biz neredeyiz?
Nereye geldik?
Denizli'nin eski adıyla Çukurköy, yeni adıyla Cankurtaran. Çukurköy olması buranın çukur halinde, yukarıdan baktığımızda çukur halinde. Ve buralarda işte arkamızdaki türbede Teslim Abdal buradaki höyüğün içindedir. Yukarısında Kazak Abdal, yanında Ali Yeter Sultan, bu arkamızdaki duran da Teslim Abdal'dır.
Yeniçeri ocağında bilinen, görülen o eski Yeniçeri ulularından Teslim Abdal, ama tabii Denizli bölgeyi şöyle bir baktıktan sonra Teslim Abdal'a bence gelmek lazım. Ünal Hocam'ın dediği gibi Denizli'de şöyle Denizli'ye doğru vardığımız zaman bir Server Gazimiz Alperenlerden.
Evet.
Denizli'ye bu tarafa doğru geldiğimizde yine Hacı Şambaba denilen, devam edecek olursak işte burada Teslim Abdal.
Şamlı.
Az ileride birkaç kilometre ötede
Sarı İsmail.
Sarı İsmail Sultan şeyde, Sarayköy Tekkeköy'de. Burada Sarı Kazak Abdal ve hemen onun yanında Ali Yeter Sultan. Biraz daha ileriye gittiğimiz zaman Sarı İsmail Sultan. Biraz daha ileri gidip dönersek sola doğru Serinhisar Yatağı'nda Yatağan Baba.
Yeşil.
Hep aynı geleneğin, aynı kültürün izlerini taşıyan, bu bölgenin Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlayan ulularımız, büyüklerimiz. Ünal Bey'in de dediği gibi şimdi Teslim Abdal'ın yanındayız. Teslim Abdal da çok değerli.
Türkiye çapında, hatta dünya çapında ünlü bir hem asker hem ozan. Sizden biraz sonra çok güzel bir türküsünü dinleyeceğiz.
Evet.
Mehter Marşı'na kadar Teslim Abdal'ın adı geçiyor. Bazıları Neslin Deden, Neslim Ceddin Deden, Neslim Baban
Çettinler.
Evet.
gibi çeviriyor ama biz onu Denizliler biraz daha Ceddin Deden, Teslim Baban diye söylemeyi tercih ediyoruz. İşte o Teslim Baban dedikleri Mehter Marşı'nda geçen Teslim Baba burası.
Evet.
Ama Teslim Baba 5 ayrı yerde geçiyor Türkiye'de. Yani Teslim Baba çok ünlü ve 5 ayrı yerde makam mezarı var.
Evet.
Hangi nokta doğrudur veya hepsi doğrudur bilmiyoruz ama bir tanesi Denizli Cankurtaran'da. Bu Denizli için, Cankurtaran mahallemiz için çok büyük bir şans, büyük bir onurdur yani.
Evet.
İkincisi Çorum bölgesinde var. Edirne Keşan'da var. Ankara'da var ve Elazığ'da var. 5 ayrı yerde 5 makamı olan büyük bir uludan bahsediyoruz, Teslim Abdal.
Evet.
O yüzden hani ben burada olmaktan, size misafir olmaktan çok mutluyum. Ve çevresi de çok güzel. Biraz evvel Ünal Bey'in dediği gibi eski bir höyük olduğu söyleniyor bu bölgede.
Evet.
Biraz daha ileri gidince işte Kazak Abdal'a ulaşılması, Ali Yeter Sultan'a ulaşılması bu bölgenin aslında pek değeri bilinmeyen ama çok değerli bir nokta olduğunu bize gösteriyor.
Gösteriyor. Evet. Ben de hocam araya girdim. Beni izleyenler biliyor. Ben birçok yerde de öğrencilerle beraberim Manisa ve İzmir çevresinde. Hep övgüyle bahsederim. İyi ki bu topraklarda büyümüşüm. Benim babamın büyüdüğü yer. En azından burası bu bahçede büyümüş değil mi? Ünal abi daha babamın akranlarından sayılır.
Evet.
Yani burada o nefesle, o havayla büyümeleri bile benim oradan feyz aldığımın göstergesidir. Ben hep onu söylerim öğrencilerime de çok ilginç gelirler. Yani böyle Teslim Abdal, işte abdallık deyince hep böyle Çorum'dan, Elazığ'dan bahsediyoruz ya.
Tabii.
İnsanlar aa falan Denizli'de de mi abdal var diyenler çok oluyor. İşte onun için bugün de bu fırsatı değerlendirdim. Devrim Hocam seni bulmuşken. Ünal abim zaten sürekli, bu arada Ünal abim de halamın eşi, eniştem.
Evet.
Evet.
Beraber elinde büyüdüm daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ondan fırsatı kaçırmadık. İyi ki geldiniz.
Bence çok güzel oldu. Ülkenin böyle büyük bir değeri bilmesi, tanıması gerekiyor. Denizli'nin biraz daha sahip çıkması gerekiyor. Sizlerin vasıtasıyla türbemizi, burada yatan ulu kişimizi anlatmış oldu.
Evet.
Bence bu bölgede yaşayan, burada doğan ve bu bölgenin çocuğu olmak büyük bir şans.
Evet. Biraz sonra duyacağınız türküyü söylemek bile benim için tüylerimi diken diken edici bir şey.
Büyük heyecan
Haydi buyurun bir de türbe ziyaretimizi yapalım.
olur. Gelmişken türbemizi.
Gelmişken ziyaret edelim.
Horasan Ereni Hacı Bektaş Veli'nin Hanefiler Ereni'nden Teslim Abdal'ın sandukasının önündeyiz. Buraya Teslim Abdal'ı ziyarete gelirler. Gelip önünde adak keserler. Gelip içinde de yaramaz çocukları koyarlar uslansınlar diye. Kaybolan hayvanlarını içeri tuz koyup ve çobanların hayvanları bulunduğunu söylerler. Böyle bir gelenek, eski gelenekleri vardır. Gelip böyle ziyaretimizi ediyoruz ara sıra.
Peki burada bir gün var mıdır, adak günü?
Günü yok. Bizde devam.
Aslında bir gün oluşturup o gün bütün Cankurtaran ve Denizli Havarisi'nin toplandığı bir adak günü olsa çok güzel olur.
Çok eskiden olduğunu eski yaşlı amcalarımız, dedelerimiz anlatır. Yılın belli bir günü dışarıda adak kesip aşure keşif
Evet. O gün ne günse muhtarlığımız, eskiler, büyükler bir araya gelin, tespit edin ve Denizli'de böyle bir geleneği oluşturalım.
bir daha yenisini yapmak istiyoruz.
O gün tüm Denizli burada toplansın ve Teslim Abdal'ımıza bir Fatiha okusun.
Bu sene yapmayı düşünüyorduk. Bu şeyden dolayı yapamadık.
Hastalık.
Pandemi dolayı. Nasip olursa inşallah düzelirse yapacağız.
İnşallah. Çok güzel olur. Yani Cankurtaran Köyü içinde büyük bir
Hem burayı tanırlar hem
Tabii tabii tabii.
hareketlilik oluşturur.
Tabii
levhasını koyar.
Bu bölgenin kırsal kalkınmasına, hayvancılığına büyük katkı koyar.
mutlaka.
Bunların burada olmaları asla bir tesadüf değildir.
Tabii değil değil.
Değildir.
Kültür turizmi aynı zamanda.
Denizli'de aynı gelenek. Eren Günü Kartal Gölü'nün etrafında Ağustos ayının son çarşambası gidilir. Perşembe günü orada Eren Baba için kurbanlar kesilir. Binlerce Denizlili oraya gider. Aslında bu bir hareketliliktir, ekonomik hareketliliktir. Neden Cankurtaran Köyü o eski geleneğini tekrar canlandırmıyor bilmiyorum ama bence onu bir muhtarımız, Cankurtaran Köyü'nün eşrafı büyükleriyle konuşup o günü tespit edip burada böyle bir hareketlilik sağlamak bu bölgeye çok büyük katkı sağlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Buradaki semboller, yazılar nedir eski büyüklerden duyduğunuz?
Eskiler anlattığına göre 12 imamın ismi olduğunu söylüyor tavanda. Ama sıvılar döküldükçe tabii kayboluyor. Yazılar kaybolmuş.
Aslında her biri burada görünüyor.
Görünüyor aslında.
1, 2, 3, 4 sayacak olursak dediğiniz gibi 12.
Evet. Sayacak olsak vardır. Onun birkaç tanesi kalmış.
12 rakamı tabii İslam'da o da çok önemli bir sayı. 12 imam, 12 sahabe,
Evet.
Hristiyanlıkta 12 havari, hep 12 olarak gider. Burada da 12 imamın adını görüyor olmamız çok derin bir yerde olduğumuzu bize gösteriyor. Eski dibek taşı.
Eski dibek taşı.
Aşure yapmakta, keşkek yapmakta, her türlü yemekler için kullanılmış tarihte.
Aşure ve keşkek yapmak için kullanılan dibek taşı.
Peki Ünal Bey, bu nedir? Yani burada gördüğümüz taş.
Bu da türbenin yanına girerken iki tane kapı girişi taşı. İki taneymiş ama kırıldığı için bir tane kalmış.
Biri de belki bu yerdeki de olabilir.
Evet.
Yerde üstünde olduğum da olabilir.
Aynen.
Evet. Türbenin etrafında başka mezarlar var mı?
Var. Balbar mezarlar.
O zaman isterseniz oraya gidelim.
Gidelim.
Gidelim. Bu taşımızın da özelliği kartal başlığının üstünde olmasıydı. Kartal başı kaybolmasın diye bunu buradaki türbedarlar müzeye teslim etmişler. Kaybolmasın diye, çalınmasın diye.
Kartalbaşı mıymış?
Kartal başıymış.
Kartalbaşı deyince aklımıza Kartal Selçuklu'nun simgesi.
Evet, evet.
Bugün bile Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın simgesi çift başlı kartaldır.
Simgesi.
Yani çok daha derin izler var gördüğünüz gibi Teslim Abdal Türbesi'nde. Peki bu taş nedir Ünal Bey?
Balbal mezarı.
Eski Türkler yazı kültürünün yanında aslında bu taşların kenarında eski Türk damgaları da olabilir. Özellikle Denizli Çivril, Özdemirci mezarlığı ve o bölgedeki mezarlarda 2-2,5 metreye yakın bu tarz balbal taşlar dikilerek mezar oluşturulmuş. Onun bir örneğini de burada Teslim Abdal Türbesi'nin yanında görüyoruz gördüğünüz gibi. Bu eski mezarlar ve kişilerin belki de büyüklüklerine göre taş büyüklükleri seçilmiş.
Olabilir mi?
Erkek kadın olmalarına göre seçilmiş. Peki sizce bu mezarlar kimlere aittir?
Burada ya öğrencileri ya da postnişleri olabilir. Bekleyen öğrencileri veya büyükleri.
Evet.
Eski şeyler olur.
Eski yazıyla balbal tipi mezarlar gördüğünüz gibi. Hatta bazılarında yazılar da var herhalde eskiden kalma.
Var.
Gelin oraya doğru gidelim.
Devam edelim o tarafa.
Bunlar oldukça eski. Bunlar biraz daha yeniler herhalde.
Yani Osmanlıca.
Fakat tekke erbabı olduklarını başlarındaki sarıktan erkek olduklarını anlayabiliyoruz.
Sarı.
Burada okuyabiliyorsanız yazılar da var. Tarihlemesi var.
Burada
Gördüğünüz gibi çok huşu içinde gezebildiğimiz böyle çok dingin bir yerdeyiz. Binlerce yıllık geleneğin sürdüğü bir nokta Teslim Abdal Türbesi ve çevresi. Biraz evvel giriş kapısını, dibek taşını gördük. Yani o bölgede bir hayır, bir imarathane, belki de bir yemek işinin olduğunu söylüyor. Ve çevresinde de muhtemelen buranın o türbedarların kaldığı, yaşadığı, eğitim aldığı bir tekke de olması gerekir.
Sevgili Devrim Hocam ve sevgili Ünal Eniştem, verdiğiniz bu güzel bilgiler için teşekkür ederim. Köyümüzün bu güzel tarafını göstermiş olduğum için çok mutluyum. Sizler de buna vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de güzel bir türkü dinlemeyi hak ettik herhalde, <laughs>
Evet, evet.
Evet.
Şimdi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce Teslim Tekke türbemizin ismini veren Teslim Abdal'ımızın güzel bir türküsüyle bu belgeselimizin sonuna gelelim.
değil mi?
İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.
Gel ha gönül havalanma, engin ol gönül engin ol. Dünya malına güvenme, engin ol gönül engin ol. Dünya malına güvenme, engin ol gönül engin ol. Bu dünyanın halı böyle, yalan yaşı geçer böyle. Söyledikçe engin söyle, engin ol gönül engin ol. Söyledikçe engin söyle, engin ol gönül engin ol.
Teslim Abdal sözüm haktır. Sözümün yalanı yoktur. Engin söyle büyüklüktür. Engin ol gönül engin ol. Engin söyle büyüklüktür. Engin ol gönül engin ol.